Aleykümselam cemaat. <laughs> Ay kardeşlerim. <laughs> Kalpler size, cana canlar. Allah yokluğunu göstermesin. Sen hep olasın. Sevgili Dilek, Yasemin, sevgili Sabah hoş geldin. Kardeşim Sabah aleyküm selam. Merhabalar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Funda Bayram hoş geldin güzellik. Eda hoş geldin. Aleyküm selam Dilek Yasemin, selam veren selamet bulsun. Mahallemizin yufkaçısı da burada. Eyvallah. Sınavlarını bitiren kardeşlerim, sınavlarla alakalı beni bir bilgilendirin bakalım. Sınav nasıl geçti? İnşallah iptaller yaşanmadı. İnşallah sınavı kimler bitirdi, kimler bitirmedi. Artık yavaş yavaş aleykümselam. Bu akşamki bu canlı yayın konumuz sınav sonuçları açıklanma tarihiyle alakalı olacak. Sınavı bitirenler bir yazsın bakalım. Meryem bitirmiş. Öncelikle bir dakika bir dakika. Öncelikle selam veren, selamını paylaşan, iyi dileklerini paylaşan cana canlar. Hepinizin selamını gönülden, yürekten, kalpten alıyorum. Hepinizin selamını aleyküm selam dedikten hemen sonra bir selam da ben veriyorum. Ve bu akşamki sohbetimize hızlı bir şekilde başlatmak istiyorum. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili açık öğretim sevdalıları, sevgili ortaokul ve liseli sevdalıları. İnşallah, inşallah kardeşlerim sınavlar bittikten sonra birçoğunuzun da yine mezunlar kervanına katılacağını görüyoruz. Büşra hoş geldin. Büşra Östel. Instagram'ın çokça soruyordu sevgili Büşra. Yayın var mı, yayın var mı? Al sana yayın sevgili Büşra Östel. Evet, bitirenler bir yazabilirler mi? Şehmuz hoş geldin. Şehmuz. Şehmuz Yüce, Yüce Dağ hoş geldin. Senar Akkaya iyi ki varsın diyoruz. Sizler de iyi ki varsınız canlar. Sizler de iyi ki varsınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son tarih yirmi Aralık. Evet, Gülcan alt ders kalmış. Bu arada benim selamımı kim aldı? Selam verdim. Kurban olduk aram. Yasemin, Yasemin, Yasemin. Sevgili Yasemin Kara hoş geldin güzellik. Aleyküm selam. Cana can Yasemin, selam veren selamet bulsun. Sevgili Burcu hoş geldin. Sevgili Burcu Dumlu hoş geldin güzellik.
Hocam daha bunu da alırsak yüz, yüz kredi oluyor diyor Murat. Hadi bakalım inşallah diyelim. Nasılsınız diyor. Dostlara duacıyız sevgili Yasemin Kara. Seni gördük çok çok daha iyi olduk. Hamdolsun, Allah razı olsun. Teşekkürler Burcu Dumlu, teşekkür ederim. Aleykümselam diyor Aras, Allah razı olsun. Şimdi yayında bulunan altmış beş kişi ama yayını beğenen yirmi iki kişi. Peki bu yayını beğenmeyi unutan yirmi, aradaki kırk kişi nerede? Sevgili Dilek Yasemin, elmas gönderen kendisi bizim için elmastan daha kıymetli olan sevgili Dilek, Dilek Yasemin, teşekkürler. Kardeşler yayında altmış üç kişi varsa ve bu yayını henüz otuz üç kişi beğeniyorsa aradaki o otuz kişi nerede? <laughs> Aleykümselam diyor sevgili Dilek Yasemin. Seviliyorsun Dilek Yasemin, hoş geldin bir kez daha diyoruz. İyi akşamlar Alev, hoş geldin. Hoş geldin Alev, gördüm seni. Yusuf aleykümselam. Evet. Burcu Dumlu, Cana Cansın sevgili Burcu. Müzeyyen hoş geldin güzellik. Sonuçlar O D P'ye yansır Eda, tabii ki yansır. Sınav bitiyor. Arkadaşlar sınavı iptal olan var mı aramızda? İnşallah yoktur da. Bir sorayım bakayım da. Sınavını bitirenler bir bitirim yazar mı? Sınavı, evet sevgili Yasemin Kara. Sevilesi Yasemin Kara. Ben beğendim de geldim diyor. Cana can ellerin kolundan ağrımasın sevgili Yasemin Kara. Şunu sormak istiyorum kardeşler. Sınavını bitirenler. Fulya Sever aleykümselam hoş geldin bir kez daha. Sınavını bitirenler bitti diye bir yazabilir mi? Şöyle chat'i bir görmek istiyorum. Şöyle chat'i bir gö- görmek istiyorum. Sınavın sadece sınavı bitirenler bir yazabilirler mi? Evet Murat bitirmiş. Ee, ay ışığı diyor. Ben sınavda bitirdim diyor sevgili Yusuf. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir tane iptal oldu diyor. Tüh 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 tüh. Halit bitirmiş. Okan bitirmiş. Çok güzel. Ay ışığı bitirmiş. Sevgili Burcu'm bitirdin mi? Hocam ben de beğendim diyor. Beğenen elleri dert görmesin diyorum cana canlar. Alev bitirmiş. Dilek. <laughs> Dilek bitirdin mi? Hepsi bitti mi Dilek Yasemin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayırlı güzel sonuçlar inşallah diyelim. Sevgili Dilek Yasemin. İbrahim Bozkurt bitirmiş. Çok güzel. Furkan üç tane kaldı. Erdoğan güzel güzel güzel. Şimdi gayet güzel. Emrah diyor ki hocam hep ba- bayana cevap veriyorsun. Bize neden yok? O zaman <coughs> sevgili Emrah senin bu tezine göre senin de bayan olman lazım. <coughs> Sevgili o yorum yazan e, Emrah, bu yani senin düşüncenle ilerlersek senin de bayan olman lazım. Eğer sen bayan olmayı kabul ediyorsan o zaman senin tezini doğruluyoruz. Furkan'ım hoş geldin. Sevgili Furkan'ım kardeşim hoş geldin. Furkan Kılıç bir şey sormak istiyorum. Sınavlar normal okullarda mı yapılıyor? Halk eğitimde mi? Hiçbir yerde yapılmıyor. Evde oturduğunuz yerde yapılıyor.
Can hoş geldin. Sevgili Can, yazma öyle şeyleri buraya. Şehmuz Yücedağ, sevgili Şehmuz Yücedağ, uzun zamandır gelmeyen yayınımızın ilk siftahını Şehmuz kesen bereket bula kurban oldum. Sevgili Şehmuz Yücedağ on T L ile destekte bulundu. Sağ olsun, var olsun sevgili Şehmuz. Eyvallah, kurban oldum. Aslı iyi geceler. Aslı hoş geldin. Ee, bakıyorum bakıyorum. Bir şey daha, bir şey dikkatimi çekti. Bir şey dikkatimi çekti. Yayında bulunan yetmiş kişi. Yayını beğenen kırk dört kişi. Aradaki otuz kişi nerede? Evet, bu matematik sorusunu sizlere soruyorum kardeşler. Yayını bulun, yayında bulunan şu an yetmiş kişi ama yayını beğenen kırk küsür kişi. Aradaki otuz kişi nerede? Henüz yayını beğen... Dilek, Yasemin, Dilek, Yasemin, Dilek, <laughs> Yasemin. Allah da senin iyiliğini vere. Sevgili Dilek Yasemin. Teşekkür ediyorum. Kesen bin bereket bula güzel insan. Sağ olasın, bizi burada yalnız bırakmadın. Sağ olasın, var olasın sevgili Dilek Yasemin. Evet, Burcu Dumlu. Hocam Allah razı olsun. Herkese ayrı ayrı ilgileniyor. Çok seviyoruz diyor. Hocamızın sayesinde kaç kişi mezun oldu? Milyonlar var sanırım Burcu. Şükür Allah'a mezun olan milyonlar var. Destek olanlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşler sağ olun, var olun diyorum. Başta, başta kardeşimiz, ilk desteğimiz kimden gelmişti? Şehmuz'umuzdan geldi. Sevgili kardeşim Şehmuz ve sevdiğimiz, sev, sevdiğimiz sevgili Dilek Yasemin. Teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın sevgili Dilek Yasemin. Mikrofon düşüşü. <laughs> Hoş geldin güzellik, sağ olasın. Seviliyorsun hocam diyor. Ee, Tuğçe yüz kırk iki kredisi var. Bu sınavda yirmi sekiz kredi olursa biter biter. Biter Tuğçe. Sevgili Tuğçe mezunsun Allah'ın izniyle inşallah zorunlu ortak dersi biter. Hocam iptal olan sınavlar son ana kadar kontrol edince hayır düzelmiyor Lifestar. Ha şöyle sistemsel bazı iptaller oluyor. Onlar düzelebiliyor sevgili Life. Seda Nur Polat'tan da bir on T L geldi. Bereketli bir yayın. Hey maşallah. Evet, YouTube kanalımızda da ne diyor Cana Can Yasemin Karam? Seven sevilir diyoruz sevgili Yasemin Kara. Çok seviyoruz seni diyor sevgili Yasemin Kara. Biz de diyoruz ki seven sevilir. Sevgili Yasemin Kara. Allah yokluğunuzu göstermesin. Mars sınavını soranlar var. Görüyorum Mars sınavı online olur mu diyenler var. Oğuz Bey gelmemiş hocam diyor. He? Ha Oğuz'un baştürküm. O da çok desteğini. Yani sevgili kardeşler bir şey söyleyeyim mi? Bakın işte hani Oğuz Baştürk'ü soruyor Büşra biliyor ki. Çok destek ya bu yolda bir defa şunu çok net ifade edeyim. Bana bu yolda çok destek olanlar oldu. Yani maddi anlamda, manevi anlamda zaten hepiniz destek oluyorsunuz. Ama imkanı dahilinde sevgili Şehmuz Yücedağ teşekkür ederim bir kez daha. O çok gelmez gelmez merak etme bir daha gelmez. Furkan'ım teşekkürler. Furkan Allah razı olsun. Şunu çok net ifade etmek istiyorum. Ya bu yolda benim olayım konuşmak abi. Ben konuşurum, ben anlatırım. İnsanlara e, süreci aktarmaya çalışırım. Ama burada bana maddi anlamda başta sevgili Dilek Yasemin, Oğuz'un Baştürk, Oğuz Baştürk, Oğuz Baştürk, ee, Beytullah, sevgili Beytullah. Ee, yine isimlerini şu an Sabah, sevgili Sabah'dan da çok destek görüyorum. Maddi anlamda beni yalnız bırakmayan insanlar var. Yani mesela şu anda size yayın yaptığım cihazın hatırı sayılır bir kısmını sevgili Oğuz Baştürk. Ben de bir an inanamadım. Hocam dedi şeyi gönderin bana. İ B A N'ınızı bana gönderin. Adam lafımıza boğdu bizi çat. Al dedi hoca, hiç rakam belirtmiyorum ama hakikaten hatırı sayılır bir şekilde. Ya şu anda size yayın, yayın yapıyorum mesela. Şu an yayın yaptığım cihazı almama vesile olandır. Sevgili Oğuz'un Baştürk'üm. Hakeza sevgili Dilek Yasemin. Bu yolda beni asla yalnız bırakmayanlardan bir kişiliktir, bir kimsedir. Allah da onlardan razı olsun. Ha, şunu her zaman söylüyorum. Bu süreçte bana yapılan her hayır dualarında hocam Allah razı olsun senin sayende mezun olduk diyen yapılan her hayır dualarında ben şuna çok net kalben inanıyorum ki maddi anlamda destek olanlar da bu dualara ortaktır. Çünkü onların vesilesiyle ben bu yayınları devam ettirebiliyorum. İmkanım o yetmiyor çünkü ama bu insanların bana destekleriyle ben sizlere bu aradaki bağı kurabiliyorum. Bunu da yeri gelmişken bir kez daha değinmek istedim. Evet. Fatih, Fethi hoş geldin. Fethi Aslan hoş geldiniz. Fethi Koç, Fethi Aslan hoş geldiniz. Seviliyorsun Burcu Dumlu. Büşra Östel. Rabbim size sağlık, sıhhat versin. Amin. Cümlesine cümlemize inşallah diyoruz. Kalpten, gönülden, yürekten. Furkan'ım teşekkür ederim desteğin için. Sonuçlar Ocak ayına kalmayacak Can, merak etme. Biz sizin hakkınızı nasıl öderiz diyor hocam. Şimdi Dilek. Şimdi Dilek. Yazdığın yorumu bir daha okuyorum. Biz sizin hakkınızı nasıl öderiz diyen başımın tacı sevgili Dilek Yasemin. Başta sen olmak üzere bu süreçte derdi okumak, kendini geliştirmek. Yani niyeti halis olan her kim varsa A'dan Z'ye başta sen olmak üzere sevgili Dilek Yasemin. Niyeti halisane olan, çünkü art niyetliler de çok geldi Dilek. Buraya çok bizi farklı niyetle gelenler de oldu. Onlara hakkımı asla helal etmem. Ama niyeti halisane olan herkese başta sen olmak üzere sevgili Dilek, annesinin ak sütü gibi hakkım varsa, zerre dahi hakkım varsa herkese hakkım helaldir. Herkese gönülden kalpten hakkım helaldir. Sevgili Dilek Yasemin. <laughs> Abone de olun diyor sevgili Dilek Yasemin. Teşekkür ederim destekler için.
Lise bitti. Gülcan hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Gülcan, Şehmuz Yücedağ hocamızı takip edin, fırsatlardan haberdar olun diyor. Burak. Burak hadi bakalım. Arkadaşlar bir soru geldi az önce. Ona bir daha cevap vereyim. Ee, varsa bizim de helal olsun diyor. Cana can Dilek Yasemin. Sağ olasın güzellik. Sağ olasın, var olasın. Hocam üzülmeyin. Yok yok üzülmem. Üzülmem. Aşk olsun Dilek. Hayır üzülmek yok. Seviliyorsunuz. Şu herkesin beklediği soruya bir cevap vereyim. Yıl başından sonraya kalır mı diye soru var ya. Onun en azından o cevabı verebilirim. Yani en azından gönül rahatlığıyla o cevabı verebilirim. Sevgili kardeşler. Eyvallah Furkan, hoş geldin. Şu cevabı vereyim kardeşler. Hani bir kardeşimin sorusu geldi. Hocam yıl başından sonraya kalır mı? Sınav sonuçları. Rica ederim Gülcan. Gülcan Gantar. Hocam sınav sonuçları yıl başından sonraya kalır mı sorusunun cevabını verebilirim. Kardeşler sınav sonuçları yılbaşından sonraya kalmayacak. Tekrar söylüyorum net anlaşılması için. Sınav sonuçlarınız yılbaşından sonraya kalmayacak. Yani bu ayın içerisinde bu ay bitmeden sınav sonuçlarınız açıklanacak. O konuda gönlünüzü ferah tutabilirsiniz. Ha net tarih istemeyin lütfen, rica ediyorum. Yasemin hocam yorumlarım geliyor mu? Şu an gördüm Yasemin yorumunu. Ee, ek sınav olmayacak. Şu ek sınavı artık kapatın. Ek sınav olmaz. Bitti. Yani ek sınav diye yazdığın o zamana yazık. Oradaki, oradaki enerjine yazık sevgili Murat Yılmaz. Bak ek sınav yazıyorsun ya mesela. Hocam sizce ek sınav olur mu? Yani boşu boşuna yazdın onu. Ya onun ihtimali... Neden söylüyorum bunu? Çünkü her şeyin bir mevsimi var. Mevsim, mevsim, mevsim. İkinci dönem yüzde olur diye tahmin ediyorum. Yok, ben öyle tahminlerle iş yapmıyorum Furkancığım. Kaç gibi açıklar hocam diyor sevgili Dilek. <laughs> Dilek işte diyoruz ya bu yıl bitmeden <laughs> çok detaya girmeyin ne olur. Beni de, beni de zora sokmayın da. Yani en azından şu bilgiyi verelim sevgili Dilek Yasemin. Hemen şuradan takvime bir daha bakıyorum. Bir saniyenizi rica ediyorum. Yanlış bir bilgide beyanatta bulunmayalım. Evet. Sınav yirmisi gecesi yani e, salı günü. Haftaya salı. Haftaya salı gece bitiyor. Sınav sonuçlarını yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz gibi bekleyebiliriz. Arkadaşlar sınav sonuçlarını yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz gibi veya yetişirse o, o hafta sonu da yani yirmi dört yirmi beş de olabilir. Çünkü e, bu gibi süreçte de hiç şeye bakılmıyor. Hani hafta sonu hafta içine bakılmıyor. Eğer yetişirse yirmi dört yirmi beş, e, yetişmese yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz gibi. E, kimmiş o güneş bakayım.
Evet, onu bir gönderelim buradan. Tamam. Evet, onu gönderdik. Hemen düzelttik burayı. Kardeşler sorusu olan varsa yani bir yirmi, bir beş dakika daha yayınımızı devam edelim. Bu arada destek olanlara bir kere daha teşekkür ediyorum. Şu ana kadar yetmiş T L'miz birikmiş. Oo, oo, sevgili Lavanta, hadi bakalım Elif Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Şu ana kadar yetmiş T L'miz de birikti bu arada. Destek olanlara bir kere daha teşekkür ediyorum. Gülcan Güven, hocam lütfen cevap verin. Olur, veririm, niye vermeyeyim? İkinci dönem sınavları tekrar online olur mu? Arkadaşlar online sınav olduğunda zaten bilgisini veriyoruz. Sevgili Meryem Şahan. Evet, sevgili Meryem Şahan'dan da bir yirmi T L geldi. Teşekkür ediyorum. Keseleriniz bereket bula. Sağ olun, var olun diyorum. İşte damlaya damlaya göl olmak demek bu işte. Seda Nur Polat. Ne diyor sevgili Seda Nur Polat? Bence de diyor. Ben de katılıyorum. Ben mezun olacağım zaman e, çürütmüş online sınav diyor. E, olması da haksızlıktı. O da bir yorum sevgili Seda Nur Polat. O tabii senin yorumun, senin görüşün. Katılırsın, katılmazsın. Ben şahsen katılmıyorum. Ama yoruma saygı duyarım. Dilek burada, burada. Dilek burada. Sen neredesin asıl? Vicdansız. <laughs> Dilek buralarda. Oba, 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 oba. Oba ki oba. Dilek Yasemin. Meryem Şahin bitirdin mi? Sevgili Meryem Şahin bitirdin mi? Hadi hayırlı uğurlu olsun sevgili Meryem Şahan. Evet, sevgili Meryem Şahan az önce destek olan, yirmi T L destek olan sevgili Meryem Şahan bitirmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada sevgili Dilek Yasemin'den tam da Elif sormuştu Dilek ablam nerede diye. Aha da burada. <laughs> Gördün mü Dilek ablanı? <laughs> Elif gördün mü Dilek ablanı? <laughs> Elif, Dilek ablanı görebildin mi? Ben çok net görüyorum şu anda. Benim ekranda kocaman Dilek Yasemin diye bir uyarı verdi birden. <laughs> Teşekkür ederim sevgili Dilek Yasemin. Hakikaten çok desteğin oldu. Bu süreçteki, bu süreçte destek aldığım, beni bu yolda yalnız bırakmayan ender insanlardan, kıymetli insanlardan birisin sevgili Dilek Yasemin. Eda Nur hoş geldin. Seda Nur hoş geldin, kurban oldum. Evet, on dokuz ay, on dokuz aydır. Sevgili Eda Nur hoş geldin kardeşim. Seda Nur, arka planını bilmediğin konularla alakalı yorum yapmazsan sevinirim. Sevgili Seda Nur Polat. Yani arka planını, detaylarını bilmediğin, sen şu anda konuya sadece bir pencereden bakıyorsun. Ama sadece bir pencereden bakılmaması gereken bir konu bu. O yüzden bu tür yorumları yapmazsan sevinirim. Ben az önce, az önceki senin yorumuna saygı duydum. Ama sen de bize saygı duyarsan sevinirim sevgili Eda Nur. Veya Seda Nur muydu kardeşimizin ismi?
Evet. Zehra hoş geldin. Sınavlar açıklandı mı? Sınav devam ediyor. Yusuf nasıl açıklansın sınav? <laughs> Dilek öyle işte. Eda Nur, Dilek öyle. Allah ondan razı olsun. Kesesi bin bereket bulsun. Ee, telafi olur mu? Hayır, telafi olmayacak Gülcan. Telafi olmayacak. Sevgili Gülcan Güven. yirmisine kadar devam. Aynen öyle. Sınav devam ediyor arkadaşlar. Sınav bittikten sonraki net bilgileri yine paylaşırız. Merak etmeyin. Hocam diyor ortaokulu bitiremedim daha ama e, sizce liseyi kaç sene bitirebilirim? Dilek, onunla alakalı benim sana birkaç tavsiyem olacak. Yani şeyi bir görelim. Ee, sevgili Dilek. Önce sürecimizi bir görelim. Yani online sınavlar devam ettiği sürece sen de burada devam edeceksin inşallah sevgili Dilek. Ama online sınav nihai son bulursa e, onunla alakalı farklı bir yöntem ben sana özelden e, tavsiyede bulunacağım sevgili Dilek Yasemin. Biraz çetrefilli bir yol daha var ama konuşuruz onu Dilek Yasemin. Ha inşallah online sınavlar devam ederse, inşallah online sınavlar devam ederse iki yıl sevgili Dilek Yasemin, merak etme. Online sınav yeter ki devam etsin. Ya bir yere kadar bunun mücadelesini vereceğiz arkadaşlar ama günün birinde e, günün birinde tabii ki artık dur diyecekler bize de. Artık tamam, online sınav nereye kadar? Şehmuz'un bir soru sormuş ama Şehmuz'un bir daha sorarsan inşallah. Fatih Hocam diyor Allah sizden razı olsun Esra. Allah cümlemizden razı olsun sevgili Esra. Burcu seviliyorsun. Cana can Burcu. Allah'a emanet olsun. Gecen hayır olsun güzellik. Sağlıcakla. Ee, ben Sunur İpek. Niye üyelere cevap veriyorsun? Şimdi arkadaşlar ben vallahi bir şey anlamadım ha. Şimdi bizim insanımızda bir gariplik var. Bak bir şey söyleyeceğim. <coughs> Eğer yazan kişinin yorumuna cevap ya eğer yazan kişinin yorumunu okumazsan var ya bak şimdi Eda Nur, bir Eda Nur bak bak. Eğer yazan kişinin herkesi ten, yani herkesi burada tenzih eder. Yani kimseyi burada tenzih bunu yapanlar var maalesef. Eğer yazan kişinin yorumunu okumazsam ya deniyor ki efendim bayanlarınkini okuyorsun, erkeklerinkini okumuyorsun. Ya deniyor ki üye, eğer bu kişi bayansa bu sefer diyor ki üyelerinkini okuyorsun, bizimkini okumuyorsun. Eğer bu kişi başka bir şeyse para atanları okuyorsun, bizi okumuyorsun. Ama illa ama illa onun yorumunu okumazsan zihniyette bir sıkıntı olunca, zihniyette, niyette bir sıkıntı olunca oraya ne yazdığı önemli değil. O yüzden o tür yorumları hiç dikkate almıyorum. Türkan Yılmaz hoş geldin. Sevgili Türkan Yılmaz hoş geldin. Ee, ben lise bitirene kadar e, hocam online devam diyor. İnşallah diyelim Dilek. Ya en kısası bu sevgili Dilek Yasemin inşallah. Türkan Yılmaz hoş geldin. Sefalar getirdin bir kez daha. Şehmuzum.
Hocam sınava açıklandığı zaman asıl diplomayı erken alma, yani yok. Ücret falan veremezsin. Çünkü o Ankara'dan geliyor sevgili Şehmuz. E, onun için beklemen gerekecek sevgili Şehmuz e, kardeşim. Teşekkürler sevgili Türkan Yılmaz. Hamdolsun. Sen nasılsın? Güzellik, sefalar getirdin bir kez daha. Kardeşler, e, birkaç dakikayı artık yayınımızı toparlayalım. İki buçuk senede bitirmek istiyorum. Umar kardeşim iki senede bile bitirebilirsin. Sevgili Umar. İki senede bile bitirebilirsin. Evet sevgili Bensu Nur. Bilerek yaptığım bir şey değil, isteyerek yaptığım bir şey değil. Yetişebildiğim kadarına cevap veriyorum. Yetişemediğime cevap veriyorum. Bu olay bu kadar basit aslında. Eyvallah Yusuf kardeşim. Hocam Allah razı olsun diyor Şevval. Allah cümlemizden razı olsun. Üç tane dersi kalmış. Üç ders vermiş. Hadi bakalım inşallah. Benim bir yakınım liseyi üç yıl örgünde okudu. dört yıl liseyi açıktan okumaya başladı. on kredisi eksik ama on sekiz yaş altı bu sınavda girebilir mi? Girebilir Melike. Eğer kaydını yaptıysa girebilir. Şehmuz görüşmek üzere. Gecen hayırlı olsun. Kardeşler yavaş yavaş yayınımızı toparlayalım. Ben de biraz istirahat edeyim. Sürçülisan ettiysek affola. Yarın akşam yine fırsat bulabilirsem yine yayın açarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah sınav sonuçlarına kadar hiçbirinizin dersi iptal olmaz. İnşallah her biriniz en kısa zamanda mezunlar kervanında yerinizi alırsınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, kısa videoları kaçırmayın. Kısa videolarda size çok güzel bilgiler var. Burada sorular soruyorsunuz. Sorulara cevap arıyorsunuz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlar kısa videolar önemli. Kısa videolarda birçok soracağınız sorulara cevaplar bulabiliyorsunuz. Yayında bulunanlara da seslenmek istiyorum. Şu an seksen iki kişiyiz mesela. Henüz kanala abone olmayanlar varsa kanala abone olmayı ihmal etmesinler. Dilek Yasemin, gecen hayır olsun. Allah'a emanet olasın. Teşekkür ederim bir kez daha sevgili Dilek Yasemin. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kanalımızı çevremizde eş, dost, akraba, konu, komşu herkese tavsiye edin. Herkese tavsiye edin. Paylaşımlarımızı paylaşın. Kendi sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. İnsanlara bizleri tavsiye edin. Onlar da gelsinler. Onlar da artık mezun olsunlar. Sevgili Türkan Yılmaz. Cana Can Türkan Yılmaz. üç, iki, bir. Aha da ben gittim. Allah'a emanet olun.